Hakikaten ha şey, çarşamba uçuzları.
Milas Karacahisar'da yapılması planlanan termik santral için tepkiler gün yüzüne çıkmaya başladı. Milas'ın Karacahisar köyüne yapılması planlanan Muğla'nın dördüncü termik santraline karşı tepki gösteren bir grup İskele Meydanı'nda toplanarak imza topladı.
Olamaz. Olamaz.
Tema Vakfı ile birlikte diğer çevre koruma örgütlerinin destek verdiği etkinliğe Karacahisar köyünden gelen vatandaşlar da destek verdi.
Karacahisar'da termik santraline giden kanala bağlıdır ve Karacahisar'dan Bodrum istikametine gelmektedir. Ee, ayrıca Geyik Barajı'nın yetersizliği halinde Çamköy'deki yeraltı sularından faydalanacaktır. Proje öyledir. O anlamda da Bodrum açısından da Bodrum'un geleceği için de bu termik santralin uygun olmadığı görüşündeyim.
Yapılan etkinlik ve termik santral hakkında bilgiler aktaran Tema Vakfı Bodrum Gönüllüsü Haluk Ortaç şunları söyledi.
Karacahisar termik santral istemiyor. Adaşım nedenlerini uzun uzun anlattı. Bu bölge kaldırmaz. Bundan dolayı en demokratik tepkimizi dile getiriyoruz. İmza kampanyası açtık. Hedefimiz on bin imza. Tema'da bu e, haklı mücadeleyi destekliyor. Ben e, farklı bir e, konudan e, bakmak istiyorum. Yani bu termik santrallerin çevreye, doğaya, insana vermiş olduğu zararlar ortada. Fazla uzağa gitmek gerekmiyor. İlk örneği Yatağan Termik Santrali'dir. Ama bunun nedenlerini iyi vurgulamak lazım. Bunun için de politikalara, politikacılara iyi bakmak gerekiyor. Bilindiği gibi Türkiye fosil yakıt veya kömür kaynaklarında dünyanın dördüncü büyük ülkesi. Ve bundan kaynaklı olarak iki bin on iki yılını Enerji Bakanlığı kömür yılı ilan etti. Dolayısıyla bu düşünce, bu mantık, bu e, yaptırımlar devam ettiği süre içerisinde bizim önümüzde iki önemli sorun var. Bunlardan bir tanesi bu sürece, yani iklim değişikliği, karbon emisyonu azaltılması sürecine bir kere Türkiye politikaları ve Türkiye hükümetleri en arka sıradan takip ediyor. Çok karbon, az sorumluluk mantığıyla olaya bakıyor. Birinci sorunumuz bu. İkinci sorunumuz hükümet ve hükümet politikaları bu şekilde devam ettiği süre içerisinde karbon emisyonuna yönelik politikaları biz önümüzdeki kuşaklara maliyetini ödetmek üzere e, gönderiyoruz. Dolayısıyla biz termik santrallere bir noktaya kadar hak verme şansımız var. Hidroelektrik santrallerine bir noktaya kadar hak verme şansımız var. Ama dönüp geriye baktığınız zaman şimdiye kadar açılan ve çalışan bütün termik santrallerin etrafı, açılan, faaliyete geçen bütün hidroelektrik Santrallerin civarı bir çevre doğa katliamına dönüşmüş. Biz buna karşıyız. Bugün gelinen noktada H E S'leri tek tek yaşamaya başladık. Hiçbir tanesi elektrik üretimine yönelik değil, sadece suyun, su varlığının ticari maksata dönüştürülmesinden öteye gitmiyor. Bundan dolayı biz diyoruz ki evet, santrallar olabilir ama hiçbir şekilde çevreye, doğaya, hayvana, insana, börtü böceğe zarar vermesin. Bugün yatağın gerçeği ortadadır. Yatağın gerçeğinde hastalıkların yüzde yetmiş beşi kanserle mücadele etmektedir. Dolayısıyla artık bunlara dur demenin zamanı gelmiştir. Dur diyecek olanlar da maalesef sivil toplum kuruluşlarıdır. Dolayısıyla bizler bu hakkımızı, bu görevimizi demokratik yollarla yerine getirmeye çalışıyoruz.
Eyleme destek vermek için Karacahisar köyünden gelen Hamide Şallı, termik santrale karşı olan tepkisini şu sözlerle ifade etti.
Anam doksan iki yaşında öldü. Babam doksan üç yaşında öldü. Şimdiki gelen kuşakla, gelen kuşakla buradan da yaşamayacak. Bizler de işte ancak ya yetmiş, altmış yedi yaşındayım.
Siz kaç yaşındasınız? altmış yedi yaşında.
Termik santral yapılması planlanan havzada Çamköy ve Karacahisar'daki yeraltı su kaynaklarının bulunması çevrecileri ve vatandaşları endişelendiren diğer bir konu oldu. Yapılan imza toplama kampanyası akşam saatlerine kadar devam etti.